Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun, bereketli günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bacılarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin sizlere. Bizler de elhamdülillah iyiyik. Şöyle Rabiş bacınız ne yapıyor derseniz, Rabiş bacınız yaprak sarıyor. Hani şöyle diyen de olabilir. Rabiş hiç mi yaprağa doymadınız diyen de olabilir. Bunlar taze yaprak. Dondurucumda yapraklarım duruyor. 7-8 pişirim attık dondurucuya. Allah ağız tadına yemeği nasip etsin. Bunu da ablamın halası gelin oradan toplamıştık. Haşladım iyice nazım yaprağı. Taze yaprak. Bir güzel tadı var. Daha eşki can ağzım duruyor. Eşki. Ekşi. Eşki değil de ekşi. Ekşi can ağzım duruyor. Hatta arkadaşım Rana ile biz yürüyüşe gidiyor. Kızım Emine, arkadaşım Rana. Yaprak topladım Rana dedim. Bacım dedi o da. Acı olmaz mı yaprak, şimdiden sonra yaprak olur mu dedi. Öğlen oldu. Ezana 45 dakika var. Ben de hiç acı neyim olmuyor. Nasıl iyi, daha eşki can ağzım duruyor dedim. İyi o zaman bacım sarın da yiyin dedi. Ben de şöyle pişirmek için sarıyorum. Az kaldı bayağı da. Şöyle içimizde şöyle göstereyim. Bulgurundan yaptı, sadece bulgur. Bol köy soğanı, köy salçası, köy bulguru. Azıcık da salça kattım ama toz biberini biraz fazla katmışsın. Ben şöyle hepsini tek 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 koydum. Ondan sonra sarıp sarıp koyuyorum. Kayrağım Kur'an kursunda. Emoşum da evleri temizliyor. Az bir yaprağım kaldı şöyle. Bir deste diyebiliriz. İki deste değil, bir deste yaprağımız kaldı. Gelene gidene neyim hemen sarayım pişsin. Tencereye iyice nazım düzeyim. Artık tencerede pişiriyorum. Düdüklüde pişirmiyorum. Bir de tencereye şöyle dik dik koyuyorum. Hepsini tencerenin içine yatırıyorum. Şöyle tencereye yatırıyorum. Bunu böyle sırayla diziyorum. Ondan sonra üzerine biraz yaprak kapatıp şu kalın yaprakları da ayırdım. Bunları da dondurucuya atayım da yaprak pişireceğim zaman çıkarayım. Üstünü kapatıyorum. Kararmıyor ondan. Vallahi öyle bacılarım, sizler ne iş görüyorsunuz? Bugün boşudum, bir işim yoktu. Bunu yapayım dedim. Bakalım gün içinde daha neler yapacak. Bu kış hazırlığı değil, bunu yemek için yapıyorum. Rabiş dolabına bir sürü attın, çıkart da pişiriver derseniz vallahi onu da yapmadım. Onu da kış için. Bir de biz <clears throat> yaprağı mahsustan çok sardım ben. Niye diye sorarsanız çocuklar okula gidiyor ya, oğlanla kız okula gidiyor. Beslenmeye götürüyorlar. <clears throat> Yaprağı pişiriyorum akşamdan. Sabahına küçük küçük saklama kaplarından koyuyorum. Okulda yiyorlar, seviyorlar öyle. Vallahi her gün ne pişirilecek okula bilmiyorum. Mecburen onları da yapıyor.
O yüzden poğaça, börek, ondan sonra pizza, yaprak, makarna, şu arada bir, her zaman değil. Şu noodle'dan ben nefret ediyorum da hiç sevmiyorum. Kayra noodle'ı çok seviyor. Arada bir mesela 15 günde bir kere de Kayra okula götürüyor onu. Öyle işte bacılarım. Ben yaprağımı sarmaya devam edeyim. Az kaldı zaten. Bana kolay gelsin. Gün içinde bakalım neler yapacağız daha. Bacılarım şöyle yaprak sarmasını bitirdim. Altın gibi yapraklar sapsarı sarıldı. Bunu pişireceğim. Şöyle tencerede pişiriyorum ben. 2 senedir tencerede pişiriyorum. Normalde biz düdüklüde pişirirdik ama tencerede daha lezzetli olduğunu anladık artık. Birazcık geç pişiyor ama güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Nar ekşisi çok yakışıyor üstüne.
Domates.
Domates, nar ekşisi acayip güzel oluyor. Şöyle birazcık yaprağı fazla sarmıştık. Onu da Emine ile arkadaş Tuğba poşetliyor. Ben işimi bitirdim. Kayısı koyduydum ocağa. Dışarıdan ağaçtan topladım. Yıkadım tertemiz. Kurdu neyim yok.
Ben onun altını kapatmam herhalde.
Hiçbir şeysi yok. Heh.
Ya da
Onu mikserden şeyden geçireceğim. Neyden Emine? Öyle eziciden, çorba eziciden geçireyim. Süzeyim, bir daha kaynatayım. Kavanozlara koyayım. Meyve suyu olsun. Az olur ama Kayra istiyor. Meyve suyu istiyor. Bu sene reçel neyim yapmadık. Çünkü yemiyorlar reçeli. Var daha evimizde. Olmasa yine yapardım ama olduğu için yapmadım. O zaman bana kolay gelsin. Bir de mutfağa geçeyim bir.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bacılarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız hamdolsun iyiyik. İyi olmaya da çalışıyor inşallah. Şöyle kalktım yine erkenden. Çocuklar uyurken çamaşır makinemizi çalıştırdım. Halıyı topladım, buranın halısını. Şöyle tabletimiz, şarj makinelerimiz, kumandamız, cüzdanım, her şeyim burada duruyor. Buraları silip süpüreceğim tertemiz. Perdeleri makineye atacaktım ama makinede hem yeni çamaşır attım. Hem de daha şeyli değil herhalde. Varsa biraz toz vardır. Toz olduğuna da şitmiyorum da artık. Çünkü pencereler hep kapalı duruyor. Bayramda yıkadıydık perdeleri. Bayram geçeldi bir ay oldu mu acaba? Olmadı mı? Ay vay.
Buraları ben bir temizleyeyim. Sileyim, süpüreyim, viladamı hazırlayayım. Önce elektrik süpürgemi getireyim. Süpürgeyle süpüreyim. Ondan sonra viladayla tertemiz sileyim. Halımı çırpayım. Ondan sonra bir daha çektireyim, sereyim. Burası böyle. Mutfağımızı da göstereyim hemen. Mutfağımız da böyle. Burayı da hemen siliveriyorum. Bitiyor. Çok kolay artık temizliği. Hemen camları temizlemeyle başlayayım işe. Şöyle şampuanlı suyumu koydum. İçine tertemiz sarı bezimi de attım. Önce camlarımı sileceğim. Şampuanla siliyorum ben hep böyle. Tertemiz siliyorum. Ondan sonra bir de kurulayıveriyorum. Mis gibi oluyor. Aslında camlar temiz de yine de ne bileyim ben de bu cam takıntısı var işte. 3-4 güne bir dolandırıveriyorum. Daha tertemiz oluyor. Suyumu da hazırladım. Her şeyimi hazırladım. Şu vileda suyumu da hazırladım. Bunu da hazırlayıp geldim. Kanepelerin örtülerini yıkadım. Akşam serdim. Ondan sonra tertemiz oldu onlar da. Kurudu, hemen getirdim. Besmelemizi çekelim. Başlayalım. Gırgırımız da orada. Önce pencerelerin şuraları sileyim, önlerini. Arkadan da yıkayayım pencerenin önünü. Çeşmeyi açayım. Camlar temiz olduğu zaman çok kolayca siliniveriyor hemen. Şöyle parıl parıl oldu, sildim. Vallahi tripod olmadığı için çekemiyorum da, bir elimle de silip bir elimle çekemiyorum. Çünkü o zaman telefonu sallıyorum. Şöyle mis gibi oldu. Şu bezler çok güzelmiş. Acayip güzel. Bundan kurulayım, bundan köpürtüyorum. Şimdi sıra geldi şu diğer cama. Onu da sileyim. Leğenimi, suyumu alayım. Şöyle bol şampuanlı, bol köpüklü bir su. Şöyle kanepemi yerinden çekeyim. Allah. Şimdi buraya bakalım battı mı? Batmaz ya. 2-3 günden 2-3 güne siliyorum zaten. Bakın hele. Hiç silinecek gibi durmuyor. Tertemiz. Yağmur yaş da yok zaten. Ama toz. Her yer toz. Hiç silinmemiş gibi duruyor mu? Çok temiz bence. Dediğim gibi zaten tozun için siliyor. Benim şeyde çamaşır makinede yerinden çıkacak. Allah nasıl takırdıyor. Bakın hele. Duruluyor herhalde. Biraz çamaşırı da fazla attım. Yerinden çıkacak mübarek. Tangır tangır. Ta kendini şeye vurmuş. Şunun kenarına vurmuş tamamen. Neyse. O yıkasın, ben hemen sereyim. Daha kahvaltı da yapmadım. Kahvaltıdan önce temizliğimi yapmak istedim. Kanepeyi çekemedim şu tarafa.
Vallahi ben işimi bitirene kadar öğlen ezanı okundu. Cam silmenin bu kadar kolaylığını size bir daha göstereyim. Kayra öyle öyle geçin anne. Şöyle tertemiz köpükleyiyorum iyice lazım. Şu bezler çok kurtarıcı. Kayra uyandı. Uyandı değil mi? Öğlen oldu zaten. Kayra uyandı diyorum. Hani çocuklara söyledim çekin biraz iyi. Tamam dediler. Heh. Mis gibi oldular.
İkisini de yapmış mıydın?
Ne?
İkisini de iyi yapmış mıydın?
He. İkisini de yaptım canım. Bir bura kaldı da babam geldiydi. Babamla oturuyorduk. Şu arada şey var da iki camın arada. Herhalde. Aziz Allah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Camda bir kireçlerimiz gitmiyor işte. Kireçler de bilmiyorum yağmurdan mı oluyor? İşte bu kadar incelemesem iyi olur da çok inceliyorum ben de. Bir çay koyayım, bir kahvaltı yapalım. Mis gibi oldu. Buralarda sildim zaten şöyle mis gibi. Bir de evi Viledayla bir sileyim.
Bitti değil mi? Diğer pencere gösteriyorum.
Camı iyi gösteriyor annem. Bir şey yok, sadece toz vardı, yine de sildim. Diğer pencereyi sildim. Onu mis gibi yaptım. Kolay oluyor, hemen siliniyor hemen. Bir de burayı sileyim hadi anneciğim. Şu kanepelerin arkasını sildim. Onları yerleştirdim. Parkede hiç parıl parıl düşmüyor. Var mı? Ne kadar da temiz olsa iki güne bir siliyor. Yine de bakın hele. Çıkıyor ha. Ne kadar silersen sil. Emine'nin saçı açık olduğu için Emine'nin saçları dökülüyor. Neymiş?
Hı hı.
Bak hele.
Bu Vileda çok kullanışlı, çok güzel. Şuradan da sızdırıyor. Eskiden ben öbürünü severdim. Hani yuvarlak var ya. O Vileda'yı. Şöyle kanepemizi yerleştireyim. Ortayı da öyle sileyim. Hep öyle siliyorum zaten.
Ben de.
Şu evimizin ortasında öyle alalım. Kanepeleri oradan oraya oradan oraya itelediğim için bak hele. Lekeler oluşuyor. Yine kalkıyor da. Aslında hiç halı sermesem nasıl olur ki?
Ayak izlerim belli olur.
Sileceğim ama halı sermeyeceğim ya. Durmadan sileceğim. Ay nasıl kendimi <laughs> şey gibi hissettim. Bir sürü pazar çıktı. Cumartesi günü temizlediydim. Bugün pazartesi. İki günden iki güne halıyı kaldırıp siliyor. <coughs> Çoluk çocuk gelince hemen batıyor işte. Suyu yenileyim de bir daha sileyim bari. Hoş bakın ne kadar şey çıktı.
Şuradaki siyah yer leke değil. Orası kırılmış.
Orası bir kırık kırık. Peki olur mu kızım? Kaç siliyorum kaç. Altlarını sildim. Oradan oraya oradan oraya. Döndürdüm. Bir de mutfağını aralığı sileyim. Yatak odalarına da bakalım. Bugün girebilirsek kaldır ayaklarını. Şöyle bir yandan da sehpalarımı tertemiz sildim. Televizyonluğumu sildim, televizyonumu sildim mis gibi. İşim az kaldı da. Şöyle kahvaltımızı Eminem hazırladı. Örtülerini örttüm. Kayra yumurta pişirmeye çalışıyor mutfakta. 2-3 dakika sonra tam göstereyim. Koca mutfakta tavayı bulamamış. Aşk olsun vallahi. Tavayı diyor bulamadım diyor.
Yumurta can istiyor. Yumurtayı tavasını bulamıyor. Hayret. Bulaşığım yok. Makine boş. Tava evde olmaz mıymış? Şunu da o kadar pahalıya aldım ki buraları hep paslandı. Geçen sene kışın aldım. Hep paslandı. Hiçbir işe yaramıyormuş. Böyle paslanacağını bilseydim para verir miydim? Sevmiyorum böyle şeyleri böyle paslanınca. Bakın hele. Hep insanlar hep üçkağıtçı olmuş. Para kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım, satalım, elimizden çıkaralım da diyorlar. Bir de çelik yani. Demek çelik değilmiş. İçinde demir varmış. Demir karışıklığı çok oldu mu paslanır. Çoğumuş demiri paslandı. Neyse bunları bir yerleştireyim. Çayımızı da getirelim. Kahvaltımıza da dünkü böreğimiz var biraz. Şu labneyi, krem peyniri alalı çok oldu. Azıcık kalmış içinde ama yemiyorlar. Gel git gel git. Öyle duruyor. Kuru peynir, karpuz, çay. İşte Allah ne verdiyse. Bunları bir yerleştireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kuşu alalım. İkisini buraya, ikisini buraya alacaktım. Geçen takipçinin biri de yazmışmış. Rabiş ikisini bir tarafa, ikisini bir tarafa koydu. Buraya şöyle yuvarlak sehpam var benim. Altını üstünü bunu da sildim. Bir de çiçekliğimiz var, çiçeğimiz var. Ney? Ney?
Tuz nerede?
Ha, tuzlukta tuz bitti. Onu Kayra, tuz bitti. Tuzu getireceğim ben sana. Şöyle perdemizi de açtım. Burayı örtmüyorum, kapatmıyorum. Şurayı kapatıyorum. Yola karşıya burası. Burası hayata baktığı için kapanmıyor. O zaman işimi bitirmeye bakayım.
Evet bacılarım, şöyle evlerimizi tertemiz ettik. Dolapları, içini dışını, televizyonumuzu, her yanımızı cincik gibi ettik. <laughs> Geçen cincik gibi de yazdıydım. Tertemiz oldu cincik gibi ettik diye temizlik videolarımızda. Ablanın biri nasıl gülmüş, ne cincik mi Rabiş diyor. Ben de he diye diyorum. Ne bileyim dilimiz alışmış. İşte tertemiz cincik gibi ettik yani, temiz anlamında diyor herhalde. Perdemi de çektim. Normalde çekmiyordum ama bu sefer çektim. Çünkü yukarıya çok misafir gelip gidiyor. Nenemin çoluğu, çocuğu, torunları, motorlar hayatta görüyorsunuz zaten. Motosiklet, araba. Şöyle perdemizi de çektim. Güneş atıyor. Örtülerini de serdim. Örtü çok akıyor, aşağı inip geliyor. Biraz önce serdik. Kayra 2-3 oturdu. Ondan sonra bu halde yine. Şuna da diyor ki Kayra, anne diyor o çiçek diyor babam mı aldı onu bize diyor. Yo dedim ben de baban almadı. Vardı evde anne ve vardı annem dedim. <laughs> Dilim dönmüyor. Nereden geldi diyor. Dedim artık Suzan teyzem verdi diye kaç sene önce oraya gittiydik. Yani normalde bayramlardan bayramlara giderik de. Kaynanamın bacısına. Sevdiyseniz götürün dediydi. Aralığa koymuş böyle kullanmıyorum aşağı indireceğim diye. Biz de sevdik aldık geldik. Bugün Kayra'nın aklına gelmiş. Anne babam mı aldı diye soruyor. Yok dedim ben de.
Babası mı aldı diye sorarken şöyle eşimin hediyesini de göstereyim size. Bana çok güzel yurt dışından ayakkabı gönderdi. Hediye markasını da göstermeyeyim, adını göstermeyeyim, reklam olmasın. Adı da var ama <laughs> göstermeyeyim. Emine ile biz yürüyüşe gidiyor. Allah bin kere razı olsun eşime. Buradan selam olsun. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Ondan sonra güç versin. Ayağım ağrıyor diyor. Ayağı kırıldıydı biliyorsunuz 3-4 sene önce. Tam senesini hatırlamıyorum da ayağım çok ağrıyor Rabiş diyor. Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah, kurban olduğum Cenab-ı Allah. Ben de Emine ile yürüyüşe gidiyorum. Kızımla. Böyle yürüyüş ayakkabımız yoktu. Göndermiş. Terliğiyle gidiyorum yürüyüşe. Yani hiç rahatsız olmuyorum da göndereyim göndereyim diyordu. Ben de diyordum kaç gün yürüyecek diye. Artık herhalde her gün yürüyecek. 2-3 gündür de yürümüyor. Niye yürümüyorsun Rabiş diye sorarsanız suratım, yüzüm çok şiş olduğu için hareket ederken böyle yürürken hızlı hızlı yürürken yüzüm düşecek gibi oluyor. Hala şişi inmedi. Azıcık var böyle çenemin altında kaldı. O yüzden şiş hala devam ediyor. Bugün başlayalım Emoş yürüyüşe dedim ya, bilmiyorum Allah nasip ederse. Yarım saat bir yürüyor. 3000 adım, 3500 adım, bazen 4000 adım atıyor. Emine telefonunu açıyor. Telefondan adı ne Emine onun adı? Adım Sayar. Ne mi? Onu açıyor. Anne şu kadar yürümüştük, anne bu kadar yürümüştük diyor. Ona göre yürüyor bizde. Vallahi yürümek gibi hiçbir şey yok. Allah'ım hiç kimseyi elden etekten düşürmesin. Çok güzel bir şey yürümek. Rabbim herkese yürümeyi nasip etsin. Kesene bereket. Çok sağ ol. Allah bin kere razı olsun hediyenin içinde. Oradan bir geleninden gönderdi. Böyle işte bacılarım. Bu ayakkabımı da yerine koyun. Ben size göstermek istedim. Buralarda tertemiz oldu. Tabii ki buralarda tertemiz oldu. Buralarda hep sildim. Şu halıyı dışarıya çıkarttım. Nuriye abla diyor ki ne örüyorsun diyor. Halıyı atacaksın mı yoksa diyor. Yo dedim, ben de şuraları sileceğim. Onun için çıkarttım dedim. Ne bileyim diyor. Yok kız abla niye atayım niye dedim. Kullandığım halı dedim. Şöyle bir tane de karpuzumuz var. Pazardan aldık. 2 tane karpuz alıyor. Perşembeye kadar yetiyor. Benim en sevdiğim meyve karpuz. Ablanın biri de yazmış. Rabiş benim en sevdiğim meyve kayısı diye yazmış. Ben de valla kayısıdan çok karpuzu çok severim. Kahvaltıda, gün içinde mide yıkama özelliği varmış. Çok faydalıymış karpuz. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum, her zaman da söylerim zaten. Meyvelerden en sevdiğim karpuz. Kendi odamı temizledim iyice nazım. Ondan sonra çocukların odasını temizledim. O taraf hiç göstermiyorum tabii ki. Şuraları temizledim. Buraları da tertemiz ettim.
Burayı da şöyle göstereyim. Burayı da sildim tertemiz. Şöyle biraz domates vardı. Çeri domatesleri. Onları oraya koydum. Biliyorsunuz evdeki kanepeyi de buraya getirdim. Şöyle buraya koyuverdim. Gelen giden oldum. Buraya da oturuyor. Buranın güneşliği yok. Güneş de atıyor. Aslında vardı. Bir taktım korneşi şeymiş. Bozulmuş. Takıyorum geri düşüyor. Takıyorum geri düşüyor. En iyisi takmayayım dedim. Takmadım. Şu karşıda ileyenleri de BİM'den aldıydım. 3-4 tane. İkisi toz pembe, ikisi de kırmızı. Tam kırmızı değil de bordo kırmızı. Hamur işinden hem kullanırsak diye aldım. Çok güzelmiş. Hiç de kullanmadım. Büyük erişte mantı keserken, börek çörek yaparken kullanılır. Bitti işlerim çok şükür. Eminem de buraları temizledi. Ben de buraları sildim. Mis gibi. İşler bitti.